Allah Allah. İkisi yeter.
Selamun Aleyküm. Konya Seydişehir Kuğulu Park'tayım. Muhteşem bir doğal park, milli park. Geniş bir alan. Dağların hemen eteklerinde şöyle devasa çınarlık ağaçlarla bezenmiş bir şekilde ve tabii ki şöyle muhteşem bir göl ve gerçekten o gölde kuğularıyla birlikte bir ahenkle dans etmekte. Şu söğüt ağacı tam, söğüt değil mi bu galiba? Söğüt ağacı tam gölün ortasında bir yer edinmiş.
Evet.
Kuşlar da orada yuvalar yapmışlar ve özellikle onlara çok güzel bir yaşam alanı yapılmış. Çeşit çeşit kuğu, ördek ve çeşitli kuşlar buradan istifade etmekte. Ben de burada olmaktan son derece keyifliyim. Çeşitli yerleri gezdim burada. Gülyazı Köyü, Gökhanların Köyü, harika.
Gölyüzü. Gölyüzü.
Gülyüzü Köyü. Oradan Taşağıl'a geçtik. Burada da bir Taşağıl varmış. Antalya'da bir Taşağıl var. Orada biraz ok atışı yaptık. Çeşitli hayvanlarla orada temas kurduk. Ve şimdi de Kuğulu Park'a geldik. Park oldukça geniş bir alana yayılmış durumda. Ve şöyle gördüğünüz gibi Küpe Dağı. Küpe Dağı eteklerinde ve bir dahaki sefere şu tepedeki Küpe Dağı'nı da gitmeye niyet ettik. Bir dahaki gelişimizde onu planlıyoruz inşallah. Burada kayıklar da var. Ufak kayık turu da yapılmakta. 24 Haziran, 25 Haziran 2024 Haziran 2023 Cumartesi günü.
24.
Önümüzdeki salı Kurban Bayramı. Ben de pazartesi anne babamı ziyarete gideceğim. Sıla-i Rahim yapacağım. Ondan öncesinde spontane gelişen ama fevkalade keyifli bir tatil gibi oldu. Yani Gökhan'ı buraya elinin aksaklığından dolayı ben kaza geçirdim. Buraya getirdim. Hemen gelip dönmeyi düşünüyordum ama burada beni bırakmadılar. İyi ki de bırakmamışlar. Burada harika bir zaman geçirdim. Dost, güzel bir ailem var benim burada. Onlarla harika bir zaman geçirdim. Yani müthiş bir enerji depoladım. Zaten coşkun olan, aşkın olan yapıma, durumuma bir o kadar daha eklendi. İyi ki geldim buraya. Hatta Seydişehir ve Beyşehir'le alakalı kafamda böyle ileriye dönük daha farklı bir oluşumlar da oluşmaya başladı. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak, ne olacaksa olacak. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.